Bitkilerin Dili kanalından merhabalar. Bugün sizlere Zambakgiller familyasından lilyum çiçeği hakkında bilgiler vereceğim. Öncelikle genel bilgilerden bahsedecek olursak birçok çeşidi olan e, lilyum çiçeğimiz puanlı bir bitki. İşte yirmi beş santimden iki metreye kadar uzayabiliyor. Anavatanı Anadolu ve Balkanlar olarak biliniyor. Rengarenk çeşitleri var. İşte beyaz, kırmızı, sarı, turuncu ve beyaz zambaklar çok daha güzel kokuyorlar. Mis kokulu zambak olarak da geçiyor zaten zambak çiçeğimizin diğer bir ismi de kokusundan dolayı. Şimdi toprak seçiminden bahsedecek olursak lilyum çiçekleri özellikle asitli toprakları çok sevmezler. O yüzden de toprağına hayvan gübresinden ziyade besin değerini humuslu topraklar ile e, sağlamamız gerekiyor. Bahçe toprağı da koyabilirsiniz saksıda ekiyorsanız ya da bahçe, bahçeye de ekilebiliyor. Çünkü hem saksıda hem de bahçede yetiştirilebiliyor. Saksınızın yüzde ellisini bahçe toprağı olarak koyabilirsiniz. Tabi diğer yarı kalan e, kısımlarını da perlit ve normal yumuşak torf ile humuslu toprak ile katkı maddeleri sağlamanız gerekiyor. Geçirgen bir toprak oluşturmanız gerekiyor. Ben mesela şu anda saksımın dibine ponza taşı koydum. Toprağımın içerisinde de çok az miktarda ponza taşı var, perlit var. Yine Hindistan cevizi torfu. Tabii ben bahçem olmadığı için bahçe toprağı koyamadım ama normal torf da var içerisinde. Şöyle yumuşak bir toprak hazırladım. Görüyorsunuz tel tel dağılıyor. Geçirgen bir toprak olması önemli. Asitli toprakları sevmediği için alkali topraklar tercih etmeniz gerektiğini bir kez daha söyleyelim. Nasıl bir ortama koymamız gerekiyor lilyumlarımızın işte güzel güzel açabilmesi için? Bol aydınlık ortamlara koymamız gerekiyor. Yarı gölge olacak ama direkt güneş ışığını sadece sabahları bir iki saat alabilir üzerine. Onun dışında sabahtan akşama kadar güneş altında tutarsak zaten hemen böyle yaprakları kendisini salıyor. Çiçeklerin ömrü de kısa oluyor. Yarı gölge serin ortamlarda, sıcak ama serin. Yani yirmi derece yirmi beş dereceyi işte gelişim gösterebilmesi için yirmi yirmi beş derecelik bir ortam istiyorlar. Ama direkt güneş ışıkları yakıcı etki gösterdiğinden dolayı çok mutlu olmuyorlar direkt güneş ışığında. Sulamamızı nasıl yapacağız? Lilyum çiçeğinde en önemli hususlardan bir tanesi sulama. Toprağının biraz nemli olması gerekiyor her zaman. Yani toprağının üstünden kurur kurumaz altındaki nemi olmasına rağmen tekrar sulamamız gerekiyor. Toprağını kesinlikle kurutmamamız gerekiyor. Yoksa hemen zarar görüyorlar. Sulamada tabii ki saksımızın altının delikli olmasına dikkat ediyoruz. Geçirgen olmasına dikkat ediyoruz demiştik. Bir de saksı seçiminden de bahsedelim. Ne kadar derinliğe gömeceğimiz de çok önemli. Çünkü lilyum çiçeklerinde. Soğanlı bitkiler, özellikle mis kokulu zambaklarda, hibrit olanlarda, yani saksıya ekeceğimiz çok uzun işte büyümeyen zambaklarda iki üç santim derinliğe ekmemiz gerekiyor. Diğerlerinde işte soğanın büyüklüğünün üç dört katı kadar derinliğe ekerken işte bu kısa boylu, işte özellikle saksıya ektiğimiz zambaklarımızda da üç santim kadar şöyle zaten parmağımız birer santim düşürürsek şöyle neredeyse yarısına kadar toprağımızı dolduracağız ve onun üstüne lilyumumuzu koyup yine toprakla kapatacağız. Ve saksı kenarlarından da üçer santim kalması gerekiyor. Yani saksımızın biraz büyük olması gerekiyor. Şimdi şuna bakarsanız genellikle işte alıyoruz, ticari amaçla yapılıyor çünkü bu küçük saksılar ve bu saksıda bırakıyoruz.
Ve bu saksıda bıraktığımız zaman da tabii ki lilyum çiçeğimiz açmış olsa da çok kısa bir süre sonra çiçekleri geçiyor ve zaten e, toprak soğanı da besleyemediği için bir sonraki yıla da soğanımız kalmamış oluyor. Şimdi biraz sonra beraber saksı değişimini yapacağız ama çoğaltmadan da bahsedelim. Tohumdan çoğaltılabiliyor. Yanlarından filizler veriyor. O filizleri tabii ki yine zarar vermeden kök kısımdan e, ayırmamız gerekiyor. Şuraya bırakıyorum görselini. Sarımsağa benzer bir yumrusu var. Çoğaltım için de böyle sarımsak nasıl ayırıyorsak dişlerini aynen e, bu lilyumun da e, soğanını sarımsak dişlerinden ayırır gibi ayırarak çoğaltabiliyoruz. Fakat bu ayırma işlemini fazla abartmamak gerekiyor. Anne soğanımızı da biraz güçlü bırakmak gerekiyor. Eğer çok soğan, işte çok lilyumum olsun deyip böyle çok ayırırsanız anne soğanın da gücü olmayacağı için o sene tekrar size çiçek açamaz. Tekrar gelişim için çaba gösterecektir. O yüzden şöyle en dış kısımlardaki soğanlardan alarak bir iki bir iki çoğaltımını sağlayabilirsiniz. Bir de soğanımızı ne zaman ekeceğimiz önemli. Soğanımızı ne zaman ekeceğiz? Sonbaharda serin hissetmesi gerekiyor filizlenebilmesi için. Soğanlarını sonbaharda ekmemiz gerekiyor. Diyelim ki geç kaldınız, unuttunuz soğanlarını ekmek için. O zaman işte Şubat sonu ya da Mart başı gibi ne yapabilirsiniz? Buzdolabına soğanlarını koyarak biraz serini hissettirebilirsiniz. Daha sonrasında toprağa ekerek sularsınız, uygun ortamına koyarsınız ve filizlenmesini sağlayarak işte o senede size yine çiçek açmasını sağlayabilirsiniz. Evet, hastalıklarından bahsedecek olursak biraz önce mesela şu anda yıkayıp geldim. Üstünde minik minik de yaprak biti olduğunu gördüm. E, tabii çok küçük oldukları için aldığım yerde fark edememişim ve hemen sadece yıkamayla bile girebilecek miktardaydı ve şu anda yıkadım. Herhangi bir bit kalmadı. E, siz de ekmeden önce, e, dikmeden önce toprağınıza, çünkü toprağa da penetre olabiliyorlar, kontrolünü yaparak temizliğini sağlayıp ekimini gerçekleştirirseniz çiçekleriniz de daha uzun ömürlü olacaklardır. Başka nelerle karşılaşabiliriz? Çok fazla sulamamıza bağlı işte soğanını çürütebilirsiniz. Soğanını çürüttüğünüzde zaten bitkiniz ölecektir. Fazla güneşe maruz bırakırsanız yine yapraklarında yanıklarla karşılaşabilirsiniz. Sulama zamanı çok önemli. Sabahları suluyoruz. Akşamları suladığınızda havadar bir ortamda bulundurmazsanız yine çiçeğiniz külleme ya da mantar hastalıklarıyla karşılaşabilirsiniz. Çiçeğimizi aldığımızda evin içerisinde bakmak istiyoruz genellikle. Çünkü birçoğumuzun balkonu olmayabiliyor. İçerisinde işte havadar bir ortam sağlamadığımızda maalesef ömrü kısa oluyor ve çabucak çiçekleri geçiyor. Eğer varsa, mümkünse balkonunuzun yine kuytu böyle direkt güneş ışığı çok uzun süre üstüne düşmeyecek, sabah güneşini görebileceği bir ortama koyarsanız sürekli havadar bir ortamda olacağı için çok daha güzel çiçekler açacaktır. Evet, çiçeklerini peki geçtikten sonra ne yapmamız gerekiyor? Çiçeklerini geçtikten sonra en az üçte birlik kısmını bırakarak kesmemiz gerekiyor. Bir de çiçeklerini kestikten sonra dalını tamamen alttan kesmiyoruz ki yapraklar üzerinde kalıyor ve böylece soğanını fotosentez yaparak aynı sümbüllerdeki gibi fotosentez yapmasını sağlıyoruz. Soğanın gelişmesini sağlıyoruz. Yani yaprakların kendi kendine kurumasını sağlıyoruz ve daha sonrasında da karanlık, kuru, serin bir ortamda bekleterek sonbahar gibi tekrar yeni bir toprağa dikimini sağlayarak suluyoruz ve o sene yine çiçek açmasını sağlamak için bekliyoruz. Şimdi ne yapalım? Saksımızı değiştirelim bakalım. Toprağımızı yarısına kadar koyalım.
Şu şekilde dökelim, hatta kaşık kaşık uğraşmayalım. Evet, ben yarısına kadar şöyle hafiften ortasını da açıyorum. Bakalım, çıkaralım. Kökümüz nasıl görünüyor? Şu anda bu, hani ben şey merak etmiştim işte iki soğan mı tek soğan mı diye, ama bu şu anda tek soğan gibi görünüyor. Tek soğandan iki dal çıkmış gibi görünüyor. Şimdi şöyle ekiyoruz. Soğanımızı oturttuk ve etrafını toprakla dolduracağız. Biraz daha derin olabilirmiş ama benim şu anda elimdeki en büyük saksı bu olduğu için bunu ektim. Siz eğer mümkünse biraz daha derine ekebilirsiniz. Negatif enerjimizi alsın. Çok bastırmıyorum. Zaten sulamayla beraber toprak dibe çökecektir. Toprak dibe çöktüğünde ihtiyaç varsa biraz daha toprak koyabilirsiniz. Sulamayı mutlaka yapacağız can suyumuzu. Susuz bırakmamamız gereken bir bitki. Sürekli nemi seven bir bitki. Evet, saksı değişimimizi gerçekleştirdik. Şimdi lilyumumuz bize mesajını versin. Ben lilyum çiçeği. Geçirgen bir toprağımın olması gerekiyor ve toprağımın asla tamamen kurumaması gerekiyor. Her daim nemli bir toprakta yaşamayı seviyorum. Çiçeklerim geçtiğinde üçte birlik kısmımı bırakmayı unutmayın ve yapraklarımın kendiliğinden geçmesini sağlayın. Böylece soğanım daha iyi gelişecek ve bir sonraki yıllar size çok daha güzel çiçekler açacağım. Bulunduğum ortamda yarı gölge olmasını isterim. Serin ve yarı gölge ortamlarda çok daha uzun süreli gösterişli çiçeklerimin olmasını sağlarım. Çok da güzel kokarım. Mis kokulu günler diliyorum. Problemli bitkileriniz varsa Bitkilerin Dili Instagram sayfamı etiketleyerek hikayelerinizde paylaşırsanız ben de size yardımcı olabilirim. Paylaşım yaparken bitkilerinizdeki problemlerin nedenlerine yönelik bakım şartlarının detaylarından bahsederseniz size çok daha doğru bilgiler verebilir, sizi doğru bir şekilde yönlendirebilirim. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.